Evet, Türk dünyasının dilde, işte, fikirde birlik çalışmaları TürkDevletleriTeşkilatı çatısı altında devam ediyor. Malumunuz olduğu üzere dilde birlikle ilgili oluşturulan yol haritası hakkında bilgi vermiştik. Türk dünyasının ortak alfabeye geçişiyle ilgili bu kanalda bir haber yapmıştık. Şimdi de işte birlikle ilgili bir haberimiz var. Bu kapsamda Türk Dünyası Yatırım Fonu'nun kurulmasıyla ilgili 2021 yılında TürkDevletleriTeşkilatı'nın 8. zirvesinde bir karar alınmıştı. Ve bu karar doğrultusunda da tüm Türk devletlerinin eşit oy hakkına sahip olacağı ve eşit sermaye koyacakları bir Türk Dünyası Yatırım Fonu'nun kurulmasıyla ilgili karar alınmıştı. Bu kapsamda ilgili kararı Azerbaycan Parlamentosu kabul etti. Sayın Aliyev'in onayından sonra yürürlüğe girecek. Bu Türk Dünyası Yatırım Fonu kapsamında Türk devletlerindeki lojistik, altyapı, tarım ve turizm gibi alanlar desteklenecek. Aynı zamanda bu sayede Türk dünyasındaki şirketlerin Orta Asya'daki Rus ve Çinli şirketlerle rekabet edebilme yetkinliklerinin artırılması hedeflenmektedir. Bu Türk Dünyası Yatırım Fonu'nun kurucuları Kırgızistan, Kazakistan, Türkiye, Azerbaycan ve Özbekistan'dır. Fonun genel merkezi İstanbul'da olacak ve fon İstanbul'dan yönetilecek. Tüm Türk devletlerinin de fona eşit sermaye katkısı olacak ve eşit oy hakkına sahip olacak. Bana kalırsa bundan sonraki nihai hedef ise Türk dünyasını tamamını kapsayacak bir Türk Ortak Bankası'nın kurulması olacak. Türk dünyasındaki ortak çalışmaları finanse edecek bir fonun kurulmasıyla ilgili olarak ilk defa biz Türk Dünyası Öğrenci Konseyi Başkanları Birliğimiz döneminde 2011 yılında Kazakistan'ın Türkistan şehrinde gerçekleştirmiş olduğumuz Türk Dünyası Gençlik Buluşması'nda bir Türk Dünyası Gençlik Fonu'nun kurulması yönünde çağrıda bulunmuştuk. Bu sayede Türk dünyasının gençlik çalışmalarının bu fon üzerinden desteklenmesi gerektiğini ifade etmiştik. Evet arkadaşlar, Türk dünyasındaki ve bölgemizdeki gelişmeleri takip etmek için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.